Hadi be Batman, geleceksen gel artık. Sıkıldım artık buradan. Elmaslarımı alıp gideceğim ha. Ama yo, intikamımı almadan gidemem. <laughs> İntikamsız olmaz.
<laughs> Kuzen gel artık hadi.
Batman gelmedi ki kuzen.
<laughs> Ya boş ver Batman'i. Tehlikeli yarışa hazırlanmamız lazım.
Sabaha kadar bekleyeceğim kuzen. Yine gelmezse artık dönerim. Aha krapır. Al sana krapır. Ya kocaman delik açıldı be. Aman <laughs> örümcek çocuk doldurur. Haydi ben uyuyorum kuzen. Sabah görüşürüz.
<laughs> Tamam kuzen. Ufaklık, sanırım bahsettiğin evleri buldum.
3 gündür ayıyorsun. Bul artık yani Batman.
<laughs> Buraların yabancısıyım ufaklık, kusura bakma.
Önemli değil. Haydi şimdi sen de bir ev yap. Geceleri öcüler çıkıyor. Seni ham yaparlar. Yerler bitirirler. Çok korkarsın onlardan.
Korkacağımı sanmıyorum ama yapacağım. Tabii önce şuralara bir bakayım. Nasıl bir yer çok merak ettim. Şu çiçeklere bak, ne kadar güzel. Hiç böyle turkuaz renkli çiçek görmemiştim.
Anam! Batman gelmiş. Bakayım. Evet evet, Batman bu. Tam zamanında uyanmışım ha. Bir daha bakayım. Oha, gerçekten o. Bildiğin yarasa adam. Ne dikiliyor orada yahu? Eve mi bakıyor? Çiçekleri kokluyor. Dur sen şimdi. Seni burnunun ucundan vurayım. Koku alabilecek misin bakalım. Nerede benim tüfeğim? Benim hazinemi saklayıp bana numara yaparsın ha? He, sen bak öyle aval aval. Şimdi indireceğim burnundan. <laughs> Al sana. Heh, mermi yokmuş. Heh, dur şimdi. Dur ya, nereye gidiyorum be? Heh, havuza bakıyor. Dur, kıpırdama sakın. Heh. Dön bu tarafa. Evet, çok güzel. Heh, bana mı bakıyor o? Heh, sakın beni görmüş olmasın. Al sana. <laughs> Uçurdum. <laughs>
<laughs> Kuzen ne yaptın?
Batman'i Minecraft'ın dibine gönderdim. <laughs>
<laughs> Demek geldi Batman.
Geldi geldi. Ama gelmesiyle gitmesi bir oldu. <laughs> Buraya geldiğinde pişman olacak.
Ne oluyor? Buraya ne zaman geldim? Çok ilginç.
Batman ne oldu?
Ben de anlamadım. Bir anda kafamda şimşek çaktı sanki. Sonra kendimi bambaşka bir yerde buldum.
Şimşek McQueen mi çarptı? Kötü araba. Çok hızlı gidiyor. Sonra da çarpıyor herkese.
Hayır hayır. Şimşek McQueen değil. Şimşek şimşek.
Başka şimşekler de mi var? Kötü arabalar. Yavaş gidin, çarpmayın Batman'e. Batman, kızdım ben onlara. Çarpmazlar artık sana.
<laughs> Ufaklık bir alemsin.
Ev yaptın mı Batman?
Henüz yapamadım. Bu gece dostum Deadpool'un evinde kalacağım. Yarın kendime ev yaparım.
Hayır hayır. Başkasının evinde kalamazsın.
Ama Deadpool'dan izin aldım ben. Evimde kalabilirsin dedi.
Olsun. Minecraft'ta herkes kendine ev yapar. Başkasının evinde kalmak uğursuzluktur. Başına kötü şeyler gelir Batman. Sakın başkasının evinde kalma.
Bir şey olmaz ufaklık, merak etme.
Aha geldi işte. <laughs> Şimdi onu geldiği yere geri göndereceğim. Bir bakayım ne yapacak. Yarasa kafalı. Boş boş dolaşıyor. Hiçbir şey yaptığı yok. Deadpool'un evine mi gidiyor? Geceyi orada geçireceksin demek. <laughs> O biraz zor gülüm. Minecraft'ı sana zindan edeceğim. <laughs> Burada huzur bulamayacaksın Batman. Aşağı atladı ya. Balkondan atladı. <laughs> İşini bitireyim şunun. Heh, dur orada şimdi kıpırdama bak. <laughs> Fotoğrafını çekeceğim şimdi. Al bakayım. <laughs> Uçurdum. <laughs> Uzun zamandır hiç bu kadar eğlenmemiştim ya. <laughs> Ona be, orada bir şey var. Bakayım. Aa, cadı mı bu? Cadı cadı. <laughs> Hiç sevmem cadıları. Sen de git bakayım Batman'in yanına. Hadi bakayım güle güle. Batman'le beraber kardeş kardeş gezersiniz artık.
Ben sana demedim mi Batman? Başkasının evinde kalmak uğursuzluk getirir demedim mi ha? Demedim mi Batman? Demedim mi? Demedim mi?
Dedin ufaklık, dedin dedin. Ama ben şüphelendim. Sanki biri silahla ateş etti. Bir patlama sesi duydum.
Uğursuzluktan o, uğursuzluktan. Sen örümcek bebek abiyi dinlesen bunlar başına gelmeyecek de. Dinlemiyorsun ki beni.
Tamam, yapacağım bir ev.
Tamam, malzemeleri örümcek çocuğun evinden alabilirsin. O zaten alabileceğini söylemişti.
Ufaklık, kutu gibi ev yaptım. Küçük ama yeterli benim için. Çok şirin oldu. Görmen lazım. Camlarını taktım mı sadece çatısını yapmak kalıyor. Gayet güzel oldu. Bu rengi sevdim.
Ya iyi ki bir 5 dakika uyuyayım dedim ha. Hemen gelmiş kocaman ev yapmış. Yok ya ne kocamanı. Benim ayakkabım bile bundan daha kocaman. Her neyse ne yapsam şimdi ben buna? Eviyle beraber havaya uçurayım. <laughs> Örümcek çocuğun evine gideyim. Balkonundan el bombası atayım. <laughs> Evinin çatısı yok nasıl olsa. <laughs> Sessizce gideyim, sesimi duymaz. Bakayım orada mı? Orada. <laughs> Şimdi kafasına bomba yağdıracağım. Aha attım.
Ah, bu da ne?
<laughs> Patladı.
Bir şey patladı burada.
Ama bir şey olmadı ya.
Ne oluyor?
Al. Aa, ıskaladım.
Bu Minecraft'ta anlam veremiyorum. Çok ilginç şeyler oluyor. Bak bak, patlama sesleri geliyor.
Basket.
Ah!
<laughs> Ya patlıyor ama bir şey olmuyor ki.
Sanki gökten bomba yağıyor.
Bak bak konuşup duruyor.
Örümcek bebek, kafama bomba yağıyor.
Geliyor galiba, saklanayım.
Ne oluyor anlamıyorum. Bunu birileri mi yapıyor? Yoksa gökten mi yağıyor bu bombalar?
Anlayamazsın tabii. <laughs> Öyle aval aval etrafına bakıyor.
Etrafta kimseler görünmüyor.
Birkaç bomba daha atayım.
Bir anlam veremiyorum ki.
Arkası dönük. <laughs> Bak şimdi bak bak.
Ben bu Minecraft'a alışamayacağım. Bu da nedir böyle?
<laughs>
Ah! Patladı bak.
Ya niye ölmüyor bu?
El bombası attı birisi.
<laughs> Saklandı.
Burada birileri var.
Dur şimdi. <laughs> Orayı da havaya uçuracağım.
Şu köşeden sessizce bakayım.
Şununla ateş edeyim, işi garantiye alalım.
Çaktırmadan.
Var ya, <laughs> gördüğüm an uçuracağım hemen. Hadi çıkar kafanı.
Acaba hala orada mı?
Haydi.
Bakayım.
Aha orada.
Sanki orada birisi var.
<laughs> Bak bak gizli gizli bakıyor.
Bak bak. Silah doğrultmuş bu tarafa doğru. Ah!
Çukura düştü. Ama yine bir şey olmadı ya.
Hey!
Ya iyi ki bir süper kahramansın ha.
Ne yapıyorsun sen? Sen de kimsin?
Zor öleceği tuttu. Dur şunun tepesine bir bomba daha atayım.
Örümcek bebek. Birini gördüm burada.
Al bakayım sana.
Bomba yağdırıyor üstüme.
Hah, nalları dikti işte. <laughs> Bakayım. <laughs> Şuna bak. <laughs> Bütün malzemeler burada kalmış. <laughs> Toplayayım şunları. Artık son planımı yapmaya geldi. Öyle bir tuzak kuracağım ki Minecraft'ta gelip bana tuzak kurduğuna pişman olacak. Joker tuzak yaparsa o tuzağa düşersiniz kardeşim. <laughs>
Bu sefer gördüm onu. Örümcek çocuğun evinde biri var ve bana ateş etti.
Örümcek çocuğun evine hırsız giymişti.
Hesabını soracağım ondan. Minecraft'a geldiğimden beri rahat vermedi bana.
Hesabını sor Batman. Pis hırsız. Batman'e rahat vermiyor.
O silahları nereden bulmuş? Minecraft'ta öyle silahlar olduğunu bilmiyordum doğrusu.
Hırsızlar çalmıştır Batman. Hırsızlar çünkü çalay. Onlar hırsız. Yani çalıcı çalıcı. Ama örümcek çocuk da yapmış olabilir. O çocuğa hiç güvenmiyorum.
<laughs> Ama örümcek çocuk senin yıllar sonraki halin. Yani o sensin.
Saçmalama Batman. Hiç öyle şey olur mu? Akıl var, mantık var.
Ben burada bir şey buldum.
Ne buldun Batman?
Misafirler için ücretsiz yemek. Yoğurtlu İskender var, fırın kebap var, kol böreği var. Ne güzel. Birazcık acıkmıştım zaten. Bir tadına bakayım şunların.
Basıyorum. Yoğurtlu İskender'e basıyorum. Onu çok severim. Ah, ne çıktı?
Ne çıktı Batman?
Ok çıktı.
Ok mu çıktı? Ye oku ye ye. Oku ye. Batman oku ye ye. Oku ye Batman.
Yok yok, bu koluma saplandı. Yenmez.
He, o zaman fırın kebap ye.
Çok ilginç. Bunu da mı o hırsız yaptı acaba? Bakalım buradan ne çıkacak? Fırın kebap. Oo, fırından ateş çıktı. Bir daha basayım. Şuna bak, bildiğin alev çıkıyor buradan. Beni yakmak için kurulmuş bir tuzak bu. Bakalım buradan ne çıkacak? Kol böreği çıkacağını hiç sanmıyorum.
Baş Batman bakalım ne çıkacak. Ben de çok merak ediyorum.
Tamam, basıyorum. İşte bastım. Bu da nedir? Bir eşek çıktı.
Eşek mi çıktı? Ye onu Batman. Eşeğe yemen gerekiyor. Ye eşeği ye ye. Batman eşeği ye.
Hayır hayır, bu yenmez.
Sen de hiçbir şey beğenmiyorsun. Ben olsam hiç yemek ayırmam. Hepsini yiyeyim.
Bu canlı eşek ufaklık, nasıl yiyeyim? Anırıp duruyor. Şunda ne var acaba? Kuzu çevirme. Bundan da koyun çıkmasın.
Bas bakalım Batman ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Çok heyecanlı.
Açtım. Ay, bu ne? Yemyeşil bir at çıktı. Çok iğrenç görünüyor.
Ye onu Batman.
Hayır, bunu yiyemem.
Ama at eti çok lezzetli Batman.
Hayır ufaklık, at yenmez.
Sen hiçbir şey yemiyorsun. Açlıktan öleceksin orada. Yesene atı.
Dur, şurada da bir şey var. Patlamış mısır yazıyor. Bir de bunu deneyeyim. Bastım. Mısırlar nereden çıkacak acaba?
Patlamış mısır çıktı mı?
Bir patlama oldu ama mısır falan yok ortalıkta. Bunlar hep tuzak.
Hep o hırsızın işi. Belki de örümcek çocuğun işi değil. Örümcek çocuk böyle şeyleri iyi becerir.
Yok yok, örümcek çocuk yapmış olamaz. O neden bana böyle bir şey yapsın ki? Ama az kaldı. Bunları yapanı bulacağım. Her yerde yaratıklar var. Örümcek var. Zombi gibi bir şey var, peşimden geliyor. Örümcekler saldırmasa bari. Yeşil bir şey var şurada.
Sakın o yeşil şeyi öpme Batman. Yeşil şeyi öpme sakın, öpme öpme.
Neden öpeyim ki? Ama pataklayacağım onu.
O yeşil şeyi öpmemeni söylemiştim Batman. Hiç beni dinlemiyorsun. Biraz dinle örümcek bebek abini.
Öpmedim ki ufaklık. Dokunur dokunmaz patladı. Sıkıldım ben bu Minecraft'tan yalnız. Sabahtan beri ölüyorum.
Kuzen var ya, görmen lazım. <laughs> Sabahtan beri Batman'i etmediğimi bırakmadım. Gördüğüm yerde bam, gördüğüm yerde bum. <laughs>
Bu evde birileri var. Bu sesler tanıdık geliyor ve benden bahsediyor.
Bir de tuzak kurdum var ya, içinden eşek çıkıyor. <laughs> En sonunda da patlıyor patlamış mısır gibi. <laughs> Uzun zamandır böyle eğlenmemiştim.
Örümcek bebek, bana tuzak kuran kişiyi buldum. Buradaki tahtadan evin içinde şu an.
Tahtadan ev Jimmy Palyaço'nun evi Batman. Jimmy Palyaço'nun. Bana dondurma almamıştı Jimmy Palyaço.
Joker'in evi mi burası? Tabii ya. Sesinden tanımalıydım. Şimdi gününü göstereceğim sana palyaço.
Göster ona gününü Batman. Bana dondurma almadı o.
Örümcek çocuğun sandığında patlayıcılar gördüm. Onları kullanarak Joker'i havaya uçuracağım. Sabahtan beri o beni havaya uçuruyor.
Ev yapıyordu biliyor musun? Örümcek çocuğun balkonundan üstüne bomba attım.
Bak bak, hala benimle dalga geçiyor.
Güm! Ama ölmedi.
Göstereceğim ben sana.
Saklandı evin köşesine. Köşeden bana bakıyor. Tam bakarken roketi güm! Yine ölmedi.
İşte bitti. Dua edeyim de çalışsın.
Kocaman delik açıldı. O da içine düştü. Sonra üstüne bir bomba daha gönderdim. Bom! Gitti yarasa cennetine.
Şimdi ben de seni palyaço cennetine göndereceğim ama. Oh, <laughs> patladı işte. Doğru yapmışım. Bir bakayım şunun evine. İnanamıyorum. Burası silah dolu. Demek beni bunlarla vuruyordun ha? Seni gidi palyaço seni. Seni burada bekleyeceğim Joker. Nasıl olsa dönüp dolaşıp buraya geleceksin.
Ya ben neden öldüm kardeşim durup dururken?
<laughs> Biri sana tuzak kurmuş olmasın?
Yok be kuzen. Batman'den başka kimse yok ki burada. O da kim bilir nerededir. Çok fena tuzak kurdum ona. Anam! Ne olmuş bu eve ya? Ev uçmuş. Kocaman bir delik açılmış burada. Nasıl olur bu ya? Biri tuzak mı kurdu yoksa?
Evet Joker. Biri tuzak kurdu sana.
Ha? Batman? Sen mi yaptın bunu yoksa? Hain yarasa.
Evet, ben yaptım çirkin palyaço. Sabahtan beri bana yaptıklarının intikamını aldım.
<laughs> Anladın demek. Sen de benim hazinemi saklamasaydın kardeşim.
Ne hazinesi Joker? İlk kez Minecraft'a geliyorum. Ne bileyim senin hazineni.
Sen benim hazinemi saklayıp beni köylülere göndermedin mi birader? Derimi yüzeceklerdi köylüler.
Yo, ben öyle bir şey yapmadım.
Ama köylüler siyah giyen adam dedi. Senden başka siyah giyen adam var mı? Yarasa beyinli.
Örümcek bebek, sen Minecraft'ta başkalarını da gönderdin mi? Mesela siyah giysili birilerini.
Venom'u gönderdim Batman. Venom, Venom.
Aradığın kişi Venom olmasın Joker.
Venom mu? Tabii ya. Kömür suratlı Venom. Neden daha önce düşünemedim?
Sabahtan beri bana etmediğini bırakmadın Joker. Nasıl özür dilemeyi düşünüyorsun?
Ne özürü kardeşim? Kocaman evimi havaya uçurdun. Özür mözür yok.
Tamam, ödeştik sayıyorum o zaman.
Evim ne olacak? Bana bir ev borçlusun.
Avucunu yalarsın. Ödeştik Joker. Daha fazla uzatma.
Tamam be tamam. Ödeştik. Yalnız o Venom'un benden çekeceği var. Evimi ona yaptırırım artık. <laughs> Ya bana bir saray yapar ya da bunu çok fena ödetirim.